Herkese iyi akşamlar. Hoş geldiniz. Panik yapacak bir şey yok. İyiyim iyiyim. Siz de iyi misiniz inşallah? Yorgunum sadece, uykusuzum. Estağfurullah. Herkese sıhhatler olsun. Eyvallah. Şeyi konuşuyorduk. Kandilli Rasathanesi saat 19.18'den beri deprem yayınlamıyor. 19.18'de de Ege Denizi'ndeki 4.8 ML 4.6 MV'yi yayınlamış. Dalaman'a da selamlar. Şimdi yorum yapmayı kapatalım. Başka türlü başa çıkamayacağız. Epey bir sıkışıklık var. Yani dedim ki hani anlatayım. Siz söyleyin adını. Güneşteki patlamanın beklediğimiz gibi döngüsü oldu ama 7'si ile 11'i arasına evet gerçekten bir modelleme yapacak gibi görünüyor şu anda. Sorular daha çok şeyle, köyle ilgili gelmiş. Herkes herhalde orayla ilgili. Onu Carullah'la muhtemelen bir aksilik olmasa yarın bir program haline getiririz. Gurmedanalı ve Vitojen'i soranlar olmuş. Bununla ilgili nasıl bir iş planınız var diye. Onu da bir plana bağlarız. Hayat devam ederken tehlikeler de bir yandan devam ediyor. Önümüzde aşağı yukarı 19-21 sene, 22 sene, 22 sene maksimum. O aralıkta bir süre var. Bizim de tabii ömrümüz vefa eder mi bilmiyorum. Bugün bir makale yayınlandı. Onu daha henüz çevirmedim ama confirming that modern global warming is predominantly geometrically driven and seeking another drivers employment in the bands demiş. Şimdi yerin altında aşağı yukarı 839-900 kilometreler arasında yeni katı ve sıvı bir bant bulduklarını söylüyorlar. Bir öncekinde ise bizim söylediğimiz her şeyi yanıltacak şekilde bir başka hattan bahsediyorlar. İşte Magma'nın yeni yapısı. Bunları nasıl yapıyorsunuz? Dünyaya yolladığınız, daha doğrusu uzaya yolladığınız dünyayı gözlemleyen uydularla yapıyorlar. Bunların neticesinde de aslında bence bildikleri doktrinler bunlar. Yeniden yeniden araştırma olarak yayınlıyorlar. İlginç bugünkü makale kardeşimiz Ben yayınlamış Amerika'da, uzay gözlemcisi. Diyor ki Suudi Arabistan <laughs> kökenli bir üniversite. Birleşik Krallık İngiltere, Birleşik Krallık Kanada, Birleşik Krallık Avustralya. Girit Adası'nın Helen yayıyla olan bağlantısı alt tarafta, magmatik alanın dışında hem derinliği 79-80 kilometrelerde hem aşağı yukarı 43-45 kilometrelerde hem de 12-15 kilometrelerde hemen hemen aynı nokta. Yani 500 metre 600 metre var yok aralarında bir çöküntü yaşanıyor. Üst katmandan en alt katmana kadar bir çöküntü yaşanıyor ki bu ilk defa görüldü. Bunun karşılığında da Hatay'da Samandağ tarafında Suriye'ye bağlandığımız noktadan Lazkiye'ye inen hatta, yani Ölü Deniz fayında da bir sıkıntı var görünüyor. Şimdi onu tekrardan başlatmak isterim. Yazı, bu demin bahsettiğim yazı 1 Haziran'da yayınlanmış. Metnine ulaşabilirsiniz. Evet. Bakın bunun karşılığı Afganistan'dan İran'a kadarki gelen hat, Semran'a kadar gelen hat, aynı zamanda Amorgos alanındaki alan, bir hareketlilik var. Geçen epeydir bahsettiğim hareketliliğin ortaya gelişi var. Bu Brezilya ile Afrika arasındaki tam ortada Orta Atlantik hattında da çok büyük bir sıkışma tekrardan oluştuğu için ben bu akşamın biraz değerlendirmeye açık olduğunu düşünüyorum. Esenyurt oradan fay geçiyor mu diye herhalde inşallah sormazsınız. Çünkü biraz Esenyurt'tan farklı bir durum var. Bu Amerika'daki iç savaşı nasıl İsrail-İran düzmecesiyle avutmaya çalıştılarsa muhtemelen bu global bir depremle de bu sistemi avutmaya ve yatıştırmaya çalışacaklar. Ya İran tarafında bir deprem olacak ya İsrail tarafında bir deprem olacak. Öyle görünüyor ki aynı şey Akdeniz tarafında da olabilir. Ha hemen mi? İnanın bilmiyorum. Ama yakın. Yani görüntü itibariyle güneşteki patlamaların etkisi buraya kadar gelmez. Daha 10-11 gün kadar var diye düşünüyorum. Bir sıkışıklık had safhada belli. Sizler de USGS deprem araştırma Earthquake Daily oradan bakabilirsiniz.
Tabii biz başka yerlerden enerji hatlarının da kontrollerini yaptığımız için bunu görmemiştim. Buna da baktım. Tamam. Enteresan şeylerin olduğu bir haftaya giriyoruz. 7 Temmuz 11 Temmuz aralığında ise daha büyük bir döngünün içine düşeceğimiz belli. Bununla ilgili ölçümlerin tamamını aldıktan sonra bir yayın yapmayı tercih ederim. Fakat Ölüdeniz fayı, yani Hatay'dan Akabe'ye kadar inen hat ve oradan başlayıp Kıbrıs'ın Gazibaf'ı yalayarak, Gazibaf depremleri meşhurdur biliyorsunuz. Girit üzerinden İtalya'ya kadar çıkan hat üzerinde çok ciddi sıkışmanın olduğu belli. Zira Tahran'a çok yakın olan merkez içerisindeki hattın da sıkışması bunu gösteriyor. Semman önemli bir fay hattı üzerinde görünüyor ve burada 5.1'lik bir deprem bir şekilde Orta Atlantik çukurundaki depremin iz düşümü olarak görünüyor. Bunların önümüzdeki 48 saat içerisinde mutlak suretle tepkilerini göreceğiz. Kritik haftanın eşiğini tamamladık. Bir sonraki döngüye girdik. Hep beraber bence seyredip göreceğiz diye düşünüyorum. Instagram silmezse bu yayını ben sabah aşağı yukarı 5-5.30 civarında silerim. Ülkemiz için herhangi bir tehlike var mı diye sorarsanız ülkemizin %92'si tehlike altında zaten biliyorsunuz. Ama şu anda savaşın kızıştığı bölgede sıkıntı daha büyük. Avrupa'da, Akdeniz'de sıkıntı daha büyük. Modellemelerde gördük ki yerin aşağı yukarı 860-900 kilometre altında büyük bir katı sıvı sıkışma katmanı daha var. Bu yattığımız için, presesyon dolayısıyla yattığımız için Sibirya gaz sütununu harekete geçirecek ama en büyük korkulardan bir tanesi Bangkok'la Mumbai altında İran Hindistan altında bir yükselmeyi gösteriyor. Son 3 ayda 1.4 metre bir yükselme bilgisi var. Bir taraf boşalırken bir taraf yükseliyor. Yani bir taraf düşerken bir taraf yükseliyor. Bununla ilgili bütün yayınları yarın aratarak kendiniz bulabilirsiniz. Mumbai Bangkok arası sıkışma zonu ve Sibirya gaz bloğu ve sütunu olarak aratırsanız bunların hepsini görebilirsiniz. Dediğimiz periyoda doğru giden bir sistem içerisindeyiz. Benden haberleri dinlediniz. Ne olacağını gayb biliyor. Gaybın sahibi, her şeyin sahibi. Biz sadece olanları yorumluyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlarınız olsun.